Kıymetli izleyicilerimize bunu anlatırken zorlanıyoruz yani. O kadar kompleks, o kadar karmaşık bir hal aldı ki.
Bu stratejinin çok üstünde. Ermenistan'la Azerbaycan bir anlaşmanın eşiğindeler. Yani oldu.
Yok hayır, imzaladılar.
Hayır yani imzaladılar ama uyulmayan şeyler var.
Bunu uygulamanın eşiğindeler. Uygulamanın eşiğindeler.
Şimdi iki taraf anlaştı ama iki tarafı tekrar masadan kaldırmak için şimdi burada bir
Şuradaki Karabağ, sözde Karabağ Cumhuriyetçiliğine bir seçimle meşruiyet kazandırıp buna bağlı 10.000 silahlı gücü sahaya sürüp bir suni yapı ve buna bağlı silahlı güçlerle Azerbaycan'ı savaştırmak, bölgenin güvensiz olduğundan bahisle Ermenistan'ın bu anlaşmayı çöpe atması, burada daha henüz barış sağlanmadı ki savaş var deyip ben bu anlaşmadan vazgeçiyorum demesi ve bir sonraki adımda da Rusları bu işin içine sokup, yani Ermenistan, Azerbaycan, Karabağ ve Rusları da işin içerisine sokup yeni bir istikrar, kalıcı istikrarsızlık bölgesi, bir çatışma alanı yaratarak ikinci bir Ukrayna burada yaratmak ve buradaki Ermenistan'daki Zelenski'nin adında Paşinyan olması. Yani tamam mı?
Abi şeytan bunu dinlese der ki tamam ben
Böyle yani bu oy
Vazgeçti.
bıraktım ya, bana gerek kalmadı der ya.
ya gerçekten bakın bu tatbikat falan meselesi öyle çok basit görüldü iş. O günden beri ben zıplayıp duruyorum yani. Bakayım bu kıtalı komuta yeri tatbikatı, 75 Amerikan askeri, 15'i general. Bunların bir bölümü de gitmez dedim. Aha gitmediler.
Gitmediler doğru.
Neyi bekliyorlar? Buradaki süreci yönetmeye çalışıyor adamlar. Tatbikat bahanesiyle hemen bir haftada sanırım Güngör sen mi araştırmıştın? Bir haftada bunlar karar veriyor. Bakın planlanmış bir tatbikat falan da değil bu. Son bir haftada karar veriliyor.
Bir de Eray Hocam,
Diyor ki Amerika ile Eagle Partner 2023 neydi onun ismi? Tatbikatı yapacak, hemen uçaklarla geliyorlar. Kuruyorlar komuta çadırlarını. Hemen saha bilgileri, kim nerede ne yapıyor? Ermenistan'ın gücüne, sahadaki teröristlerin gücüne, oradaki grupların gücüne, işte şuradaki cumhuriyetçinin durumu ne? Bir durum değerlendirmesi ve bunu nasıl? İşte bakın ben işareti nerede aldım biliyor musunuz? Düğmeye ne zaman basıldı?
Nerede?
Bu 11 Eylül'de burada herifler çadırı kurup Ermenistan'da, Erivan'da tatbikata başladıkları gün Azerbaycan burada hava tatbikatı başlattı. Eş zamanlı. Bakın aynı gün Sayın Cumhurbaşkanımız da Aliyev görüştü. Sayın Cumhurbaşkanımız da Putin görüştü. Sayın Milli Savunma Bakanı ve Sayın Fidan derhal muhataplarının yanına gittiler. Biz o günleri, yani bu tatbikatı falan çok basite aldık. Basında şey geçti ama bu bir işaret fişeğiydi. Ha, ona karşı derhal pozisyon alındı. Çünkü Amerika hakikaten bu bölgeyi karıştıracaktı. Rusya'nın görüyor musunuz tepkisini? Ne oldu Rusya?
Daha fazla Azerbaycan'dan, Bakü'den daha fazla bas bas bağırıyor. Çıkın Ermenistan bilmem. Ne oldu? Bölgeye Amerika giriyor.
Evet.
Bakın inisiyatifi kaybetmek üzere. Mesele Sayın Komutanımın da dediği gibi mesele Azerbaycan, Ermenistan ya da sadece Karabağ meselesi değil, küresel güçlerin mücadele alanı haline döndü. Eğer vaktimiz varsa bir iki şey daha anlatayım. Yani stratejik açıdan önemli bazı hususlar var.
Lütfen lütfen var. Vaktimiz var. Siz onu anlatın, ben bir sorum var bununla ilgili.
Hal böyleyken Azerbaycan'ın şanlı ordusunu saygıyla selamlıyoruz. Gönülden tebrik ediyoruz.